Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. altı Ağustos Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün bizi neler bekliyor? Söyleyeyim. Sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Zaten siz de ekranda görüyorsunuz. iki yüz T L'ye tam otuz bin T L veren kupon yaptım. Artık günümüzde iki yüz T L'nin neredeyse hiçbir değeri olmadığını biliyorsunuz. Fakat biz bunu değerli kılmak için bir şeyler deniyoruz. Ben de kendi alanında, bahis anlamında bir tecrübe, bir bilgi ve bir üstatlık seviyesinde olduğum için burada <laughs> parantez içerisinde bunu kapatayım. Tabii ki bu sizin takdirinizdir. Çok değerli olabilecek bir kupon yaptım. otuz bin T L az para değil arkadaşlar. Belki birçoğunuzun kredi kartı borcu vardır, bir fatura borcu ya da herhangi bir şeye borcunuz vardır. Veya bir ihtiyacınız vardır. İnşallah bu kombine gelir ve, e, kazanmasına, e, kazanmanıza vesile olur. Fakat bu ekstrem bir durum sonuçta yani. Burada önemli olan ikinci bölümde Şampiyonlar Ligi için dört tane tahminim var. Hepsi birbirinden değerli. Bunları sizlerle e, paylaşmak için gerçekten e, sabırsızlanıyorum. Ve günün sorusu, Fenerbahçe bugün Şampiyonlar Ligi'nde kazanacak mı? Bu sorunun cevabını da birazdan alacaksınız. Hadi bakalım hızlı bir şekilde tahminlere geçelim. Ben de sizlerle paylaşmak için heyecanla bekliyorum. İlk tahminimizi tabii ki hangi maçta açacağımı tahmin ediyorsunuzdur. Şampiyonlar Ligi eleme turunda Lille ve Fenerbahçe karşılaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi e, Lille henüz daha sezonu açmadı. Birkaç hazırlık maçı yaptı. Onda da istenilen performansa ulaşamadı. Fakat Fenerbahçe sezonu açtı arkadaşlar ve Lille'den çok daha formda ve hazır. O yüzden burada çok da fazla lafı uzatmaya gerek yok fakat bir ekleme yapacağım. Fenerbahçe'nin Lugano karşısında oynadığı oyunu çok fazla insanı tatmin etmese de özellikle ikinci yarıda gösterdiği dirence dikkat ederseniz rakibinden çok daha üstün bir oyun oynadı. Bunu aynı şekilde Lille karşısında da yapacaktır. Belki ilk yarı durgun ve sakin geçebilir fakat ikinci yarıda Fenerbahçe'nin hem üstün kondisyonu hem de Jose Mourinho'nun faktörüyle ben kazanacağını düşünüyorum. O yüzden tahminim maç sonucu iki, oranda üç. Değerlendirenleri şimdiden hayırlı olsun ve Fenerbahçe'ye de Şampiyonlar Ligi'nde bir Beşiktaş taraftarı olarak başarılar diliyorum.
Evet güzel insanlar, ikinci tahmindeyiz. Midtjylland'la Ferencvaros karşılaşıyorlar. Öncelikle bilmeniz gereken şey şu. Bu iki takımın da gol atma problemi yok. O yüzden hani alt tercih yapacaklar, biraz daha dikkat etsinler. O yüzden bu maçla alakalı ben çok kısa bir şekilde analizimi çıkardım. İki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol varı deneyebilirsiniz. Oran da çok güzel bir oran. bir nokta yetmiş beş. Özellikle iddaa için karşılıklı gol oranları genelde düşük açılır. Ama bunda çok değerli buldum. İki takım da birbirine gol atar. Tahminim budur. Karşılıklı gol var. Oranı bir nokta yetmiş beş. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün üçüncü tahminindeyiz. Kiev ile Rangers karşılaşıyorlar arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim ben size? Rangers'ı oynamak pişmanlıktır. Rangers lig maçını hafta sonunda yaptı. Hearts'la karşılaştılar. Golsüz berabere bitti. Celtic de e, takdir edersiniz ki galibiyetle açılışı yaptı. Rangers hem oyunuyla hem de formuyla taraftarlarını da ilk haftadan kabusu yaşatmaya başladı. Kiev'de ise durum tam tersi arkadaşlar. Partizan'ı e, son maçında haşamet etti. Yani paramparça ettiler. O yüzden ben e, Kiev'in çok rahat bir şekilde Hearts karşısında üstün bir oyunla kazanacağını düşünüyorum. Burada çeşitli kombineler siz de tabii ki deneyebilirsiniz. Fakat biz burada önemli olan sonuca ulaşmak. Maç sonucu bire iddaa çok güzel bir oran açmış. bir nokta doksan. O yüzden e, ben o Rangers'ın hala uykusunda uyumaya devam edeceğini, formda Kiev'in de maçı kazanacağını düşünüyorum. Tahminim maç sonucu bir oranda bir nokta doksan. Geldik dördüncü tahminimize. Yine zaman su gibi akıp geçti. Salzburg'la Twente karşılaşıyorlar arkadaşlar. Sol tarafta form durumlarını görüyorsunuzdur. Salzburg işte goller atmış, bayağı formda, galibiyetler havada uçuşuyor. Twente ise e, henüz daha ligi açmadı. Hazırlık maçlarıyla işte bol bol beraberlik alarak maçlarını tamamlıyor. Şimdi şöyle bir tuzağa düşmeyin. Şimdi golleri görüyorsunuz. Çok fazla gol görüyorsunuz. İnsanlar mutlaka aşırı derecede gole yüklenebilir. Fakat hani karşılıklı gol var, üst çok fazla tercih edilen e, bahislerden biri olacaktır. Fakat ben burada yine de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bakın Twente henüz daha sezonu açmadı. O yüzden biraz daha sıkı ve defansif bir oyun bekliyorum ben deplasman ekibinden. Gol olur mu? Olur. Fakat bu gollerin nasıl gerçekleşeceğine dair gerçekten çok fikrim yok. Yani karşılıklı gol de olur, tam tersi de olabilir. Üstte, altta, arada da kalabilir. O yüzden bizim burada tercihimiz iki üç gol arası olsun. Oranda bir nokta seksen beş, değerlendirenlere hayırlı olsun.
Ee, güzel insanlar, öncelikle bugünkü tahminlerin her biriniz için faydalı olmasını ve kazanmanızı diliyorum tüm kalbimle. Ee, farkındaysanız beş Ağustos pazar tahminlerimde yine çok, e, üç tahmin paylaşmıştım sizinle. İkisi geldi. Bir tanesi ilk yarıdan değil de ikinci yarıdan geldi. Ama ne yapalım yani iddaanın, e, oranları düşük olunca biz de ister istemez oran yükseltmek için sizlerle, e, olabildiğince yüksek oran paylaşmaya gayret ediyoruz ki kazandığınızda da paranın bir değeri ve kıymeti olsun. Şimdi ben sizler için bir günün kombinesini paylaştım. Bu maçlara uyarladım. Ee, ekranda görüyorsunuzdur. İşte Fenerbahçe maçıyla alakalı ilk yarıda beraberlik, sonra Fenerbahçe'nin galibiyetini düşünüyorum. Midtjylland Ferencvaros maçında Midtjylland'ın galibiyetini ve karşılıklı gol varı önerdim. Ee, Dinamo Kiev Rangers maçında da Kiev'in, e, bir farkla kazanacağını öngörüyorum. Salzburg Twente maçında da ilk yarının zor geçeceğini, e, düşünüyorum. Bunlar kombine ile alakalı. E, tatlı bir, e, oran verdi bize. iki yüz yirmi T L yaklaşık, e, otuz bin yedi yüz T L kazanmanız söz konusu. Dileyenler kendi bütçesine göre bunu değerlendirebilirler. Amaç burada, e, küçücük bir parayı çok yüksek bir miktarla değerlendirmeye çalışmak. E, ben öncelikle gösterdiğiniz ilgi için çok çok teşekkür ederim. Kanal her zaman, her geçen gün büyüyor. Beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Allah razı olsun. Bu çok çok daha iyi yerlere gelecek. Benim sizden ricam kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de lütfen lütfen unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.